Biz bugün burada Divan-ı Hümayun'u, yani bugünkü adıyla Bakanlar Kurulu'nu topladık. Bak, yani bugünkü adıyla Bakanlar Kurulu olan Divan-ı Hümayun'da devlet işleri, devlet hazinesi ve diğer şeylerle ilgili konuşuruz. Ben padişahım. Ben neredeysem Divan-ı Hümayun orada kurulur. Benim söylediğim kanundur. Eğer benim söylediğim yapılmazsa gerekli cezaya çarptırılır. Sadrazamım, görevini anlat.
Ben padişahtan sonra en yetkili vekilimdir. Padişah sefere çıkamadığında onun yerine ben çıkarım. Çıkarım. Oturdum.
Vezirim.
Ben e, sadrazamın görevleri üstünde yol alırım. Şu anki bakanlık ve vali işleri görevlerinde bulunurum.
Şeyhülislam Efendi.
Ben Şeyhülislam. Padişahın verdiği kararları dine uygun olup olmadığını söylerim. Benim verdiğim kararlara fetva denir. Ee, ben sonradan katıldım ama toplantılara gelebilirim.
Defterdar Efendi.
Ben defterdarım. E, devletin bütün maliye ve e, maliye gelir ve giderleri e, e, yıllık bütçe bütçesini hazırlarım.
Kaptan Derya.
Ben Donanma-i Hümayun'un ve Tersane-i Amire'nin en büyük amiriyim. Benim e, denizcilikle ilgili bütün atamaları yapma, tuğra çekme ve tuğra çekme ve e, hüküm yazma gibi yetkilerim vardır.
Nişancım.
Ben nişancıyım. Padişahın yazılarına imzamı koymakla yükümlüyüm. Ayrıca tapu işlerine bakarım.
Şimdi de Kazasker.
Ben kazaskerim. Anadolu'da ve Rumeli'de olmak işlerine bakardı. Olmak üzere iki ayrı kazasker bulunurdu. Adaletli, adaletlerin atamasını ya da görevden alma işini yapardı. Bugünkü yargı görevlerini yapardı.
Biz bugün Divanlar Kurulu'nu topladık ve e, işlerimizi tamamladık.